Welcome Hicam. Thank you. <laughs> Welcome. Teşekkür ederim. Thank you. <laughs> Hicam'dan bir para tabancası da. Thank you Hicam. Ay anam, göremiyorum da ekran. <laughs> Bilmiyorum ki arkadaşlar, keşke bilsem Arapça konuşmayı. Hicam'dan bir para tabancası daha geldi ve işte bu. Ya bazıları ne güzel bu küçücük havluyu beline bağlayabiliyorlar. <laughs> Hicam'dan bir hediye daha geldi. Bakın bakın arkadaşlar. Birçoğunuz belki evde bu havluyu belinize sarabiliyorsunuz. Bende bu havlu asla kapanmıyor. Aha. Bak. Ya Hicam <laughs> bir para tabancası daha geldi. Thank you Hicam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, çok güzel hediyeler alıyoruz şu an. Hicam Bey'den. Teşekkür ederim. Thank you Hicam ya, çok seviniyorum şu an. <laughs> Ama işten sevinmiyorum arkadaşlar. Aa, thank you. Teşekkür ederim. <laughs> Ayıp olmasın diye yani. Böyle çok tepkisiz de kalmak olmaz arkadaşlar. Hediye geldiği zaman. Ya thank you. Hicam. Thank you. <laughs> Teşekkür ederim. Thank you. Arkadaşlar, ne yaptınız bu arada? Sizi bekliyorum ben. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Sür kremini. Sür sür sür. Yap nispetini. Yap yap yap. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Böyle mi yapıyorsun? Tulumba çek. Kız tulumba çekmeyi unutmuşum. Oynamıyor oynamıyor. Aa. Aa. Vallahi unutmuşum tulumba çekmeyi. İşte oynamayınca oynamayınca böyle oluyor işte.
Duygu ne diyor? Duygu'da bir problem yok. Gelebilirsiniz uygulamaya. Sorun yok yani. Sorun çözülmüş arkadaşlar. Sorun çözülmüş. Siz gelemiyorsunuz. Telefonunuzda demek ki sorun var. Yoksa hiçbir şey yok yani. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Sür kremini. Sür sür sür. Uygulamada bak yayındayım şu an. Hello, how are you? İyi misiniz? He? İyisiniz inşallah. Yok bir sorun değil mi? Aman olmasın da. Of. Heyecan bir daha geldi. Hiçam. Ya Hiçam ne yapıyorsun? Teşekkür ederim. Thank you. İşte şu an bu benim samimiyetsiz halim arkadaşlar. Yapmacık olduğum bakın çok belli. Kahkahalar bazen attığım zaman diyorsunuz ya çok yapmacıksın. O zaman hiç yapmacık değil. Bak şu an çok böyle şey ayıp olmasın diye yani teşekkür amaçlı gülmek gerekiyor bazen. <laughs>